Da, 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 da. When I popped off, then your girl gave me just a little bit of.
Oraya insanlar artık orada şey ya, büyük ihtimalle LoL yayını falan açacağım. Şurada var, gidelim mi oraya? Lımbır lımbır. Yok, orada Call of Duty izlenmiyor ya. İzleyicisi çok az yani, yirmi kişi otuz kişi izliyor. Burası o açıdan çok daha iyi. Ama dediğim gibi DLive'da büyük ihtimalle e, bir tane otuz otuza karakter kasarsam LoL'de şey yapacağım.
Geldi mi Ahmet abi?
Unranked'ı gittiği yere kadar yapacağım.
Rüzgar geldi mi? O değiyor vallahi bana. Arkanda biri var Ahmet abi.
Hemen alalım onun ifadesini. Havadayken. Oğlum adamı korkutmasaydın bayağı yaklaşmıştım.
O grup döndü.
Düşecek, düşecek, düşecek. Düşecek o, çok vurdum ona. Oh, o son mermi düşseydi.
Onu direkt alalım Ego. Biri de benim arkamda galiba.
Gel bakalım buraya. Lan nereye kaçtı?
Birini düşürdüm de.
Geliyorum.
Arkadaşını kaldırıyor. Gelirsen vurursun.
Ben onun arkadaşını vurdum. Öyle bir dünya yok. Öyle bir dünya yok kardeşim. Bunlar tamam. Adamı döve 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 öldürdüm ya. Düver la yemin ederim. Bak burada ne var Ahmet?
Dışarıya çık. Adam ben neyle vurdum kanka?
Ahmet orada ne var gördün mü Ahmet?
Kanka ben adamı neyle vurdum?
Neyle vurdun?
Akimbo'yla vurdum.
<laughs> Lan ya düştüğün yerden akimbo buluyorsun.
Düştüğümde direkt Akimbo buldum işte.
Mıstığı üzdüler.
Bunlar bekliyorlar ne varsa.
Sen boşacaksın ki koşacaksın, onlar bekliyor değil mi?
Aa, bir dakika, mikin sesini açamayacağım çünkü son ses zaten. O yüzden şeyi kısacağım.
Oyunun sesini kıstım artık.
Ego.
Hemen alalım, nerede?
Ha, bayağı uzak. Onun içinde gidiyor ya.
Adama baktım mal mal arkamdan bir öyle koşuyor bir böyle koşuyor. Artık en son sinirlendim. Vurdum ağzına ağzına.
Benim düşürdüğümü kaldırdı değil mi o?
Kaldırmış herhalde.
Aç Ahmet abi onu. Direkt göreve geçiyor.
O zaman gelin, market zaten burada. Hadi görüşürüz. Ah. Tamam, paraya gerek yokmuş zaten.
Ahmet abi de var.
Aynen. Ben bir paket zırh çekiyorum.
Ben de aynı.
Dost almadım.
Yanlış silah aldım ya. Adam geldi diye. Vallahi
Ne aldın?
<laughs>
adam geldi sandım, aceleyle çıktım hemen.
Senin yanlış silahın en iyi silahındır baba.
M on üç.
E tamam.
Yok la.
E tamam, daha ne istiyorsun?
M dört alacaktım ya.
Tamam ben bir dahaki dropta sana M dört alır atarım baba, renkli renkli.
Bir ara ben bunun
E, yapacak bir şey yok. Öyle yapacağım gayrı.
rengini bir değiştireyim. Hı hı.
Roket durumunuz ne?
İki. Atayım.
At.
Sıfır.
Neden toplamıyorsun Ego?
Görmedim ki hiç.
Ayıp ayıp ya.
yirmi oyunun bir tanesinde belki Ego'da bir roket çıkıyor. Ona da bir seviniyor. Ahmet abiden alacağım altı roket. Ego'nun bir, bir roketi daha iyi yani.
Evet öyledir. Hemen oynayalım adama.
Kardeşime bağlanıyor ya şuradan. Önümüzde market var.
Orada değil mi? Zıplamıyor mu işte? Ben yanlış mı gördüm orada? Ata adamlar indi işte şeye.
Airstrike da alalım. Evet. Arabaya mı indiler onlar?
Valla araba var mı orada?
Yoldalar.
Bir tane şey var ama.
Bak gördüm. Buradayım.
Bir düştü.
Göster.
Şurada düştü bir tanesi. Yeşil işaretli.
Biraz geç kaldım. Tam kusura.
Tamam.
Zırhı yok.
Darılı oradan. Geçmiyor değil mi mermi?
Emanet gönderdim buraya.
Zırhı yok. Mavi zırhına kadar kırdım. Aferin, çok iyi.
Tam bastı.
Tamam Anıl'cığım, görüşürüz yarın. Ya da artık ne zaman bugün gelirsen bugün görüşürüz. Sonra görüşürüz diyeyim.
Bir şey alalım.
Bounty var bir tane daha. Onu da alalım hemen.
Ee, drop arkamızda ya bizim drop. Ne diyorsunuz?
Ghost için mi?
Aynen Ghost için.
Bakalım bir drop nerede? Çok uzak ya.
İsterseniz drop alabiliriz ya markette.
Aa, bizi işaretlediler. Nereden işaretlediler? Benim şey hala duruyor.
Bounty'yi de abi.
La. Yok atmadım.
Benim benim bounty hala duruyor orada. Zırhı var burada.
Yok, lazım.
Sen de o bounty'yi al da.
Sen neredesin? Oradasın. Tam oynayalım onlara da. İşte onlara da oynayalım da markette getirdi. Markette varmış buradan. Ghost'ları çeksek.
Alalım ya.
Ghost çekelim ya.
Ghost'ları çeksek.
Drop. Ha,
Ben drop alırım.
tamam.
Sıkıntı yok. Ben drop alırım.
Eş, eş aldım ben.
Ben U A V aldım. Self kit alıyorum.
Uçuruyor mu helikopteri?
Yok yok yok.
Yok yok.
Para atın.
Al.
Al, bıraktım parayı.
Drop çekmeyeceğim. Dursun, ne olur ne olmaz.
Ben strike aldım bir tane. Para var daha hala. M dört alayım mı mısır?
Yok yok, benim ihtiyacım kalmadı. Şey aldım. Yandan dürbünlü var ya. Şey şarjörlü.
Tamam. Hadi oynayalım şu işaretimizi artık.
Şuradan bir şey alabilirsem roket çok güzel olur ya, bir saniye. Aldım. Nereye gidiyor?
Zırha ihtiyacınız varsa.
Ha, şurada, tamam. Vallahi üç tane var şu an yedek.
O adam ne kadar hızlı hareket ediyor ya.
Bende sekiz tane var ya ben. Hadi be ya.
Bunu mu yapmak istedin? Ee,
Yapardım da gençlerin önünü kapatmayalım dedim.
Yapmak istesem yapardım ya. Onlar kaçıyor ha bayağı.
Yani baya baya yürüdüler ya.
Ve biz çok çok sıkıntılı bir yerdeyiz.
Şu binaları bir geçelim diye.
düşürdüler.
Helikopteri düşürdüler. Var mı Ego?
Bunlar galiba binadan düşürdü gibi geldi.
yüz kırk metre.
Oradan mı düşürmüşler?
Yok ya, o kadar atmaz. Bu yakından düşürdü onlar.
Bu yo, buradan bir yerden düşürdüler de.
Sanki şu büyük bina var ya.
Ben de oradan düşürdüler gibi hissettim. Ama oradan da mermi gelmedi hiç.
Roket?
Bizimkilere geldi. Bizimkiler mi düşürmüş bunu?
Olabilir.
Olabilir ha. kırk beş metre adam var sağda. Bu tarafta.
otuz altı aynı.
Evet, yirmi dokuz. Binaya çıksak mı?
Üstümde.
Burada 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 burada.
Üstte üstte üstte.
Lazeri görünüyor. O da şeyi mi kesiyordu? Saplıyı mı kesiyor? Ne yapıyor?
Oraya airstrike atayım mı?
Bizim şey bitti.
Atsan mı?
Adamlar şey yukarıda ya mıstı.
Atayım mı airstrike?
Sen bilin.
Ben U A V basayım mı?
Bas.
Basayım bir görelim neredeler.
Şurada ortadalar, şu binalarda.
Şurada var bir tane. Gönder bir daha hayır. Aha.
Bizim bounty işarete yakın adı şeye. Roba bu roba.
O yeşildekiler bizim galiba. Bizimkiler.
Burada. Yanımda. Sesini alabiliyor.
Üste çıktı.
Hı hı. Kaçıyor, kaçıyor.
Nereye kaçıyor ya?
Kaçamaz ya, nereye kaçıyor?
Lan bir daha var. Zırhını kırdım yine.
Mıstığı al. Bir evi açtılar.
otuz beş metre önümde adam var. Ya üstte ya önümde.
İşte açtı şeyi.
Tamam, otuz metre yukarıda.
Yukarı nasıl çıkacağız?
Galiba içeride mi adam burada diye düşünüyorum.
kırk altı metre. Metre içeri giriyor.
otuz dört üstte. Ya muhtemelen şurada. Gelin içeri girelim buradan gel.
Açtılar.
O ya, o şeyi açtı ya. Arka arkaya U A V açıyor.
on yedi metre.
Armor'uma fullleyici attı.
Var da ya bu.
Yok mu şey? Gönder diyeceğim. Şuraya doğru. Oğlum nereden çıkılıyor buranın üstüne?
Direkt şeyden atladı o.
Atladı mıstı. Radardan kayboldu.
Ahmet gel gel. Tek kalma orada gel.
Geliyor.
Gel birlikte oynayalım.
Adam bulamıyoruz ya, böyle bir şey yok. Adam arıyor, adam kaçıyor, adam yok ya neredeyse.
Bir tane roket buldum aldım senin için.
Yukarıda yok.
Aa üç tane olmuş bende roket.
Ben de altı tane mıstık lazımsa.
Bende de altı şu an. Drop attılar.
Drop attılar ve adam iniyor oraya.
Ya dur. Az daha bekleseydiniz keşke.
Ben sıkmadım baba, ben yeni
Ben de kaçırmayayım diye sıktım.
Bir daha. Bir daha.
Orası da down.
yedi biraz.
Down down düşürdüm onu.
Bina düştü.
Ora katliam baba.
Lan düş be. Zırhını aldım ya.
Bayağı yedi, nasıl düşmüyor ya?
Oğlum mavi zırhını aldım lan.
Ya dur artık ya. Ya bıraktığım silahı alacağım ben geri.
Ego. Üçüne karşı.
Dur gördüm ya.
Adamları vurduğumuz yer var ya, oradalar.
Hmm.
Şuraya geçti bir tanesi. Bir rastgele sallıyorum buraya.
Orada. Al bıraktım iki tane şey.
Düştü ha.
Hı hı. Geçecek, geçmeye çalışacak ama.
Geçiyor geçiyor arkadan.
Şu merdivene doğru atayım.
Yana geçti ya.
Al iki tane daha bıraktım.
Buraya atlayalım mı? Bırakma bırakma al.
Tamam aldım. Sana bir yerden sıktı o.
Aşağıdan aşağıdan.
Şurada. Köşede aldım zırhını.
C dört de mıstık oraya.
Ya çık la. Ya çatıya çıkmıyor bak. Allah belanı ver.
Şurada adam var. Şuraya girdi. Ayrı bir yerden sıkıyor yandan. Atladım kanka ben direkt. Ananı avradını bas be.
Kanka bu hata ölümümüze mal olabilir ha.
Kaldırayım kendimi be.
Yok la, ne kaldırıyor?
Çatıya çıkmış yavşak.
Yok öldürmez öldürmez de. Saçma sapan ya.
Sen buraya düşmesen ben çatıya inecektim kanka.
Kaldırdım kendimi de.
Sen niye harcıyorsun safe?
Kaldırdık bir tane daha ya, ne olacak.
Oyun bitti be kanka. Mıstık alan dışı kalacaksın, gelir misin?
Şurada bir, bir tane bounty var, alabiliyoruz mu onu?
Ben bakıyorum şimdi sana.
Alırım.
Allah.
Oha ya. Ya buradaki adamı neyse.
Vurdular la.
Baksın ya. Buradaki yukarıda geç.
Direkt vurdular lan aldığımız gibi.
Hmm.
Bir tık dikkat, dikkatli bir şekilde ileriye oynayalım.
Bir evi açıyorlar.
Market yok değil mi yakınımızda?
Aa, var var sağda var ama ya. Ora biraz tehlikeli olabilir. Mıstık market.
Şurası var.
Aa, adam var.
Var mı?
Adam adam var. Muhtemelen yirmi beş metre.
Evet. on sekiz metre. İçeride galiba. Koşuyor. Arkadaş da geldi. Yok değilmiş.
üç metre.
Tam üstünde.
Dikkat edin mayına falan.
Bir üstte. Muhtemelen çatıda da.
Alan geliyor ha.
Gel ya in aşağıya.
on dokuz metre.
Arkadaşını falan vurmuşlar burada.
Aşağıda içerideyim.
Roket bundan sonra işe yaramaz herhalde.
Hep öyle diyorsun ve ihtiyacımız oluyor.
Yani doğruya doğru şimdi de.
Dur kanka ne yapıyorsun?
Al.
<laughs> Dur kanka ne yapıyorsun? Dur.
Al.
Adamlar orada ha. Çatışıyorlar.
Bana abi gelir mi?
Birini vurdular orada.
Girdim ben.
Beni kim vurmaya çalıştı lan? Oğlum birisi şey atıyor lan.
Ok atıyor lan biri sana.
Aha gördüm gördüm. Şuradan atıyor.
He şurada.
Tamam. Düştü o.
Bana oynamanız lazım artık. Üç kişi basarsa öldürür beni burada.
Düştü orası.
Arkadaşını kaldırdı biri. Gelecekler buraya.
O yüzden buradan kıpırdamıyorum ya. Bitti mi burası?
Öldü değil mi o?
Ne oldu anlamadım.
Tamam. Öldürdüm.
Daha var herhalde ya. Team var bitti mi?
Biri daha olması lazım arkada. Yok yok. Ya kendini kaldırıyordu. Lan oğlum mermi bitti lan. Şansa bak, mermi bitti. Tamam aldım.
Lan nereye çatışıyordu?
Aldım. Ön tarafa doğru sıkıyorlardı, şu tarafa ya da şu tarafa.
Adam indi.
Kitimi kullanıyorum ben, bana gelmeyin.
Kullan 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 kullan. Şurada. Mavi işarette.
Yeşil de var.
Mavide adam.
Son iki kişi kaldı.
Tamam, biri mavide.
Yine ben tutuyorum. Bu.
Orası bittiyse tek tek kaldı burası.
Öbürü geldi.
Nerede?
Bilmiyorum. Beni burada ha ha. Vurun lan şunu.
Oh, süperdi. Çok iyi oyundu.